Evet. Biz mi doksanlı yıllarda şanslıydık yoksa şu anki gençler, çocuklar mı şanssız? Hatırlıyorum da o zamanları <clears throat> mesela benim çocukluğum için konuşmaya kalkarsak işte Casio kol saati, iki tuşlu oyun vardı. Bir tane oyun vardı. Araba yarışı gibi bir şeydi. Ee, kol saati Japonya'dan gelen hediye kol saatinden tutun da işte ee, kendim aldığım Atari salonlarında görüp de mi almıştım? Şu an tam hayal meyal hatırlıyorum. Çok küçüktüm çünkü. Atari iki bin altı yüz ilk ev oturma odası T V'ye takmalı konsolum. Um, N E S çakması olduğunu bilmeden N E S klonları aldık. Mario Bros oynadık falan. Ee, yine Atari salonları elimizin altındaydı. En baba oyunları, döneminin en iyi grafiği, en baba oyunları Atari salonlarında bir jeton parasıyla elimizin altındaydı. Ve girip o mekanlara girip diğer çocuklarla o oyunlarla ilgili muhabbet döndürmek bedavaydı. Oradan arkadaş bulmak bedavaydı. İşte o Atari salonundaki oyunların hafif bir grafikleri kırpılmış, downgrade yemiş ama içine ekstradan iki player, e, V S modu falan koyulmuş e, versiyonlarının olduğu, pek çok oyunun bulunduğu Sega Genesis konsolu. İşte ondan sonra yine kimse de yokken bana Almanya'dan PlayStation bir gelmişti. Bir sürü e, baba oyunuyla beraber. E, biz telefonların, cep telefonlarının doğuşuna şahit olduk. O telefonları hem kullandık hem de oyun oynadık. İşte Nokia otuz üç on diye bir efsane vardı. Şeydi, uzay şeyi yan, yana doğru gitmeli e, uzay oyunu gibi bir şey vardı. Yılan vardı mesela filan. <clears throat> Biz hep bir işte çakma N E S'imiz vardı. Kartuş arardık. Gider kartuşları değiş tokuş yapardık. Sega konsolumuz oldu. En e, şu anki S S D sayesinde hızlı oynanış, yükleme ekranı beklemeden oynanışı biz zaten ezelden beri yaşıyorduk küçükken. Bütün cihazlarımız kartuşlu tak çalıştırdı çünkü. Hani PlayStation ikide oyuna doyabileceğimiz kadar doyduk. Herhalde dünyada en çok oyun çıkmış konsol filandır PlayStation iki. Ve hep yeni şeylere koşardık. Yeni oyunlar. Ya mesela oyun değiştirmeye dükkana gittiğimizde hiç görmediğimiz yeni çıkmış bir dövüş oyunu, bir araba yarışı, bir bilmem ilerlemeli oyun filan bulurduk ille de. Elimiz boş dönmezdik.
Şimdi doksanlarda böyle şanslıydık. Şimdiki gençler <clears throat> işte pardon iki binlerde falan, iki bin iki bin beşlerde falan doğup da iki bin onlarda ya da doğup da işte iki bin on beş, yirmi, yirmi beş civarında iki bin yirmili yıllarda hatta çocukluğunu yaşayan, ergenliğini yaşayan gençler açısından şu an bu aralar nasıl işler? Abi çoğu gençle konuşuyorum. Hani e, PlayStation dört zamanında oyun oynamaya falan başlamış yavaş yavaş. Alamamış. PlayStation dört alamamış. Telefon bulmuş. P U B G'ye başlamış. P U B G oynamış falan. İşte nedir o, Brawl Stars mıdır nedir, onu oynamış. İşte PlayStation beş çıkıyor. Görüyor sadece. Ama alamıyor. Çok pahalı. İşte el konsolu. Mesela benim ha saymayı unuttum. Mesela kol saatinden çakma N E S'e, çak, şey, Atari iki bin altı yüze, Atari iki bin altı yüzden çakma N E S oyun konsoluna, N E S klonuna, N E S klonundan sonra Sega, heh, Sega Genesis Mega Drive iki. Oradan PlayStation bire geçerken arada o Sega'mı e, satmadandı galiba. Satmadan Nintendo Game Boy edinmiştim. El konsolu. Hani e, kol saatini sayarsanız aslında ikinci el konsolu filan. Ya alıyorduk çatır çatır çocuk olduğumuz halde. Şimdi gençler PlayStation dördü görüyor. Xbox One'ı görüyor. Alamıyorlar. PlayStation beş ve X, Series X falan geliyor. Hiç alamıyorlar. <laughs> Zaten oyunlar da eşek gibi pahalı oldu. Biz bir şekilde o zamanlar konsol oyunlarını falan hallediyorduk. Mesela Sega Genesis'in kartuşunu değiştiriyorduk. Ne güzel. Veriyorsun, alıyorsun, değiştiriyorsun falan filan ama meğersem onlar çakmaymış. Ne bilelim abi, biz bilmiyorduk. Çok yani güzel kaliteli çakmalardı. Yıllar sonra öğrendik ki işte o esas çakma olmayanların arkasında cıvatası varmış. Ç- çekmeli ç- çıt çıtlıydı bizimkiler hep. Pardon. Biraz daha kaliteliymiş filan. Yani bizim kullandığımız çakma ürünler o kadar babaydı ki zamanında orijinalle arasında bir fark yok yani neredeyse. Onu da böyle V H S e, film kutusu gibi kutusu olurdu o Sega Genesis'in kartuşlarının. İçine oturttururduk. Dizerdik T V'nin altına. O T V konsol, T V ünitesi zımbırtısının alt tarafına dizerdik. Oradan arkadaşlarımız geldiğinde isimlerine bakıp oyun seçerdik. Aa şu varmış sende oynayalım falan filan diye. Şimdi şimdiki gençlerde adam PlayStation beşi görüyor, alamıyor. Ne yapıyor? Telefona talim P U B G. PlayStation dördü görüyor, alamıyor. Ne yapıyor? Nintendo Switch görüyor, alamıyor. Ne yapıyor? Telefona talim. Telefonda ne var? Brawl Stars var.
P U B G var. E başka ne var? Atari salonu yok mesela. Atari salonları ucuza oyun oynanabilen, üç kuruşa oynanabilen yerler, mekanlar artık yok. Bizim doksanlarda, bizim zamanımızda her köşe başında, her mahallede vardı ve en baba grafikler o, o cihazlara yapılan oyunlardı. Biz en iyisini bir iki adım bakkala ekmek almaya gider gibi. Hatta bakkala ekmek almaya giderdik. Zaman varsa önce Atari salonuna bir jeton atar, birine karşın dövüşlü oyunda onu dövmeye çalışır. Yenilir, bakkaldan ekmeği alır geri dönerdik. Gittiğimizde derlerdi ya nerede kaldın, yarım saat oldu, yine Atari salonuna gittin oyun mu oynadın falan derlerdi. Hakikaten bakkala ekmek almaya gider gibi gider oyun oynar dönerdik. En, en baba oyunları mesela yani. <clears throat> Her yeni çıkan oyun gelmezdi Atari salonlarına ama şehirde bazı büyük yerlerde jetonu daha pahalı olan filan Atari salonlarına gelirdi. Şimdiki çocuklar dön baba dön, dön dolaş aynı noktaya geliyor. Hepsi telefonda P U B G oynuyorlar. Switch çıkıyor, kime çıkıyor? Japonya'daki zengin bebelere. Almanya'daki, Belçika'daki filan, İngiltere'deki zengin bebelere. PlayStation beş çıkıyor, kime çıkıyor kardeşim? Hollanda'daki zengin, Danimarka'daki zengin bebelere. Hani biz en azından doksanlarda bir şeyler gördük, yaşadık. Onların o kartuşlarının peşine düştük, C D'lerin, oyunlarının peşine düştük, değiştirdik, oyun yeni keşfettik ve daha da acı tarafı işin. Abi adam parayı bastırıyor. Bakın mesela Almanya'daki zengin adamın çocuğu parayı bastırıyor, en baba el konsolu Nintendo Switch. En güzel oyunu ne bunun? Mario Bros. Alıyor. Lan aldığı şey bizim hele bir tane rastgele oyunlardan biri dediğimiz Mario diye bir şey varmış, ben bitiremedim, sen bir, bir dener misin, belki sen bitirirsin dediğimiz Super Mario Bros. bir. Onu allayıp pullayıp bir cila çekip tekrardan bölüm tasarım yapıp hemen hemen aynı şekilde Mario Bros. Wonder diye geri koymuşlar. Yani adam yani hiçbir şey de ilerlemiyor. Sadece grafikler cilalanıyor. Aynı oyunlar tekrar tekrar bu gençlere verilen, yutturulan şeyler bizim doksanlarda gençliğimizde, çocukluğumuzda, ergenliğimizde e, bayıla bayıla, ayıla bayıla oynadığımız şeylerin uyduruk çakmaları. Ya ben Atari salonunda kollu makinede Mortal Kombat biri, ikiyi, üç Ultimate'i böyle kombolar yaparak, ça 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 saydırmalar yaparaktan oynamış biriyim ve eşek yüküyle zenginin elin Alman bebesi dediğim, İngiliz bebesi dediğim zenginlerin aldığı PlayStation beş Pro bilmem neydeki konsoldaki Mortal Kombat bile lan daha kötü, daha iyi değil ki. Mortal Kombat üç Ultimate'i açın, komboları, saydırmaları falan çatır çatır, oyun çok akıcı. Oyun böyle ne desem böyle rap şarkısı falan gibi çat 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 çat.
Hemen beş altı düğmeye basmalık bir combo varsa onu pat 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 yapıyorsun. Karşına görüntü çatır çatır işliyor. Şimdiki Mortal Kombat oynuyorsun. Tamam grafikler iyi hoş da kardeşim. Oyunda bir hantallık var falan filan diyorsun ve boynuz kulağa geçememiş. Yani boynuz kulağa geçer. Ama bu yok. Bu oyun konusuna geçmemiş kardeşim. İşte bugün Half-Life iki oynuyordum ben. Ya o Combine askerleriyle çarpışmak bir zevk veriyor lan adama. Hani <clears throat> vuruyorsun, telsizleri bir diye ses, sesi kesiliyor telsizden, iletişim sesi kesiliyor Combine askerinin. <clears throat> Bazı yerde sıkıyor, hasar aldığı için hasar alınca geri kaçıyor. Geri geliyor, bilmem ne ediyor. Bazen kaçıp e, trip yapıyorlar. Trip atıyor Combine askeri. Bazı yerde bakıyorum varilleri üstüme doğru ateş edip yakıp da üstüme doğru petrol varili falan atıyorlar tuzak kurmuş gibi. Hafif yani ilkel oyunlarla biz yapay zekayla falan cebelleşirdik. Eskiden yapay zekayla biraz didişirdik. Ulan şimdiki oyunlarda ne yapay zeka var ne bir şey var. Sadece birazcık grafik cilalandı ve şu anki gençlerin kaderi özellikle de maddi durumları yoksa abi hiçbir şeye erişemiyorlar zaten. Yani o <clears throat> Switch alabilen Almanya'daki şanslı bebe ergen şu anki PlayStation beş Pro alan da aynı zırvalığın remastered'ini oynuyor. Aynı zırvalığın, aynı şeyin. Gelişme yok. Ya düşünebiliyor musun? Bilmem kaç sene sonra benim Nintendo Game Boy'da oynadığım Mario'yu allayıp pullayıp tekrar önlerine koyuyorlar. Yani ben Mario olmasın demiyorum ha, yanlış anlamayın. Hani grafikler yenilenmesin, grafikler ilerlemesin <laughs> demiyorum. Abi biz her sabaha bir yeni oyun türüyle, oyun tarzıyla, yeni oyunlarla uyanırdık. Yani bu sektör bu kadar korkak değildi, bu kadar pahalı değildi. <coughs> Hani e, hep bir yeni oyunlarla karşılaşırdık, yeni cihazlarla karşılaşırdık, türlü türlü yani. Şimdi bir cihaz üretiliyor. Nintendo Switch geniş şey, hatta pardon, Sega Game Gear mı ne, geniştir o ama ekranı çok geniş değildir. O ona ön ayak olmuş. Ona bakıp kopyalayıp Sony P S P'yi yapmış. Tam P S P esas onun gerçek hakiki atasıdır şu anki Switch'in. Bakın internetten bakın resmine, tam ona bakmış aynısını yapmış Nintendo aslında. Ve işte bak bu yapıldı diye hepsi birbirinin aynısını yapıyor. Abi böyle yapıyor adam oynuyor tamam diye hepsi böyle böyle yapmış. Ya biz dikey falan değişik değişik ya, ben katlanan el konsolu gördüm ya.
El konsol Nintendo şunun gibi, Nintendo Game Boy gibi ama kafası büyüktü. Japan Intellivision mu ne öyle bir şeydi markası galiba. Hani çeşit, tarz, hani e, türlü türlü değişik oyunlar ve ulaşmak çok basitti. Çok basitti. Bugün bir oyun kafeye bir çocuk gitse saatliği herhalde elli T L falan falandır yani. PlayStation beş oyun oynamaya kalksa. Bir internet kafeye gitse o Atari sorunu falan değil. Aynı etkiyi yapmıyor. Ya da çocuklar internet kafeye oturuyorlar, bir işe girmiş, bir masa başı işteymiş gibi bir ekrana bakıyor. Yandaki adam ekrana bakmıyor bile. Bir muhabbet dönmüyor, bir şey dönmüyor. Sanki oraya onlar zorla robot gibi oturtulmuş gibi gidip at gözlüğü takmış gibi gidip karşı ekrana bakıyorlar. Biz zamanında Atari salonunda bir şey yapardık. Bir çevre edinirdik. O mahalledeki çocuklarla tanışırdık. Hiçbir zaman da ya sen jetonu attıysan karşısında dur. Biri gelip de mesela yancılık yapar. Geçemiyorsan ben geçeyim falan filan derdim. Öyle şeyler <laughs> yaşardık, bilmem ne derdik. O da kötü bir şey değildi aslında. Mesela adam şeydi. Jetonu yok ya da oynamak istemiyor ama senin halini görüyor. Jeton hemen oynama hakkın bitmesin diye bekliyor. Bakıyor, sen oyununu izliyor. Street Fighter'sı atmışsın. Bir round dövülmüşsün. İkinci roundda dövüleceğim, bitecek. Ya istersen yeneyim, bir sonraki adamdan bir round daha fazla dövüşürsün. Tam geç diyorsun, alıyor adam dövüyor, ne yapıyor ne ediyor. Sonra bir sonraki adama gelince al diyor oyna. Yine sen yenileceğin zaman geçeyim mi bak sen yine yenileceksin falan, böyle yapan adamlar vardı mesela. Yani şu anki gençlik hiçbir şeye sahip olamıyor. Varsa yoksa P U B G oynuyor garibanlar. Hiçbir halta sahip olamıyorlar. Onu da geçtim. Ulan olanlar da zaten birbirinin çakması, eskisinin yeniden ısıtılıp yeniden önlerine koyulmuş remastered halini oynuyorlar. Abi biz doksanlarda çok aşırı şanslıymışız. Ve, veya şu anki gençlik çok şey yani bahtsız. Ben karar veremedim. Ama doksanlarda çocuk olduğum için çok mutluyum açıkçası.